Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Allanur. Bu videoda karşınızda Lille Rebuild'in 4. sezonuyla karşınızdayım.
Artlist.io.
Bu sezon bambaşka şeyler olabilir çünkü UEFA Avrupa Ligi'ne gidiyoruz ve oyuncu reytinglerimiz de bayağı bir gelişti. Bunların üzerine ilave transferler de yapacağız. Yani umarım beğenirsiniz videoyu. Eğer beğendiyseniz like tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın ve hemen videoya geçelim. Hemen kadroları gösterelim önce. Kadromuz bu şekilde arkadaşlar. Burada dikkatimi çeken tabii ki de Merih Demiral yok. Serbest kalma bedeli ödemişler galiba. Simüle ederken. Mert Müldür de yani stoper Mert Çetin'i de Mert Çetin kalmış sadece. Kaan Ayhan'ı da almışlar maalesef. Yani transferler yapacağız arkadaşlar.
Artlist.io.
İlave transferler yapacağız tabii ki de. Umarım güzel transferler yaparız. Potansiyeli yüksek oyuncular ya da direkt 80 overall'ı olmuş Türk oyuncuları alırız. Bakalım hangi transferler yapacağız. Arkadaşlar Caner Erkin sezonu yani futbol kariyerini tamamlamış demiştik ve onun yerine şimdi bir tane oyuncu alacağız. Umut Meraş da var. Yani orasını boş bırakmamak lazım ve o yüzden Emre Taşdemir'i almak istiyorum. Direkt 10 milyon, 10 milyon çok mu olur? 8 olsun. 8 milyon euroya gelir mi? Evet, kabul etti. Emre Taşdemir'i de alıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar karşınızda Çağlar Söyüncü var. Çağlar Söyüncü'yü tekrar geri alacağız. Bakalım. Çünkü stoper mevkimizde sadece tek aday var. O da Mert Çetin var. O yüzden stoperi doldurmamız lazım ve ilk transferimizde Çağlar Söyüncü ile yapmak istiyorum. 47 milyon dediler. 47 olmaz. Çok bu 47. 39 yap. 47 diyor hala. 47 olmaz hocam. 47 olmaz. Yani zaten bizim oyuncumuz bu. Neyin şeyini yapıyorsunuz siz? 41 milyon euro. 46'ya indiler. 42 olsun. Ben de uğraşacağım. Pazarlık pazarlıktır. Evet. 42 milyon euroya Çağlar Söyüncü'yü geri alıyoruz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar bir diğer stoper adayımız Serdar Aziz. Serdar Aziz'i bakalım ne kadar alabileceğiz. 5 milyon euro vermeyi düşünüyorum ben. Bakalım 9.3 istiyorlar. Bunu biraz indirelim.
6 yapalım. Kabul ederlerse. 7.6 dedi. Tamam. Fazla uzatmayacağız ve Serdar Aziz'i de alıyoruz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar transferin son gününde Ozan Kabak direkt serbest kalma bedeli ödeyerek almayı planlıyorum. 72 milyon euro serbest kalma bedeli. Çünkü çok önemli benim için. Ve 72 milyon euroyu ödeyerek alıyoruz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar bir diğer almak istediğim oyuncu Dorukhan Toköz. Buna da 10 milyon euro vermek istiyorum. Bakalım kabul edecek mi? 14 istiyor. Direkt kabul ediyoruz arkadaşlar ve Dorukhan Toköz'ü de alıyoruz. Bir diğer almak istediğim oyuncu ileriye dönük yatırım olarak görüyorum ve Gökay Güney'i alacağım Galatasaray'dan. 5 milyon euroya bakalım transfer teklif yapacağız. Ve kabul ettiler. Gökay Güney'i de alıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar transferlerimizi yaptık ve şimdi ilk 11'imizi düzenleyelim. Altay'ı çıkarıyoruz ve yerine Uğurcan Çakır, Mert Müldür'ün yerine de Zeki Çelik sağ bekte. Çağlar Söyüncü ve Ozan Kabak'ı aldık. Ama Çağlar Söyüncü buraya, Ozan Kabak'ı da nerede Ozan Kabak? Şöyle alalım. Umut Meraş'ın yerine Emre Taşdemir aldık. Emre Taşdemir'i de yerleştirelim. Okay duruyor. Berkay Hoca'nın yerine de İrfan Can Kahveci var. Yusuf Yazıcı'nın yerini kimseye vermeyiz. 86 Yusuf Yazıcı, Ahmet Kutucu'nun yerine gol kralı Enes Ünal'ı yerleştirelim. Abdülkadir'in Ömür'ün yerine Cengiz Ünder, Doğukan Sinik'in yerine de sol kanatta kim vardı? Hakan Çalhanoğlu tabii ki de. Şimdi yedeklerimizi de bir düzenleyelim. Altay yedeğimiz kaleci olarak. Stoperlerden Serdar Aziz dursun. Onun dışında başka da bir, evet, Serdar Aziz duracak. Merkez orta saha olarak da Dorukhan Toköz, Berkay Özcan yedeklerde, Doğukan Sinik, Abdülkadir ve ileride de Ahmet Kutucu ya da Halil Dervişoğlu. Ben Halil Dervişoğlu'nu ya da Ahmet Kutucu'yu görelim. Aynen, Ahmet Kutucu dursun yedeklerde. Evet arkadaşlar, böyle kadro. Umarım ligin ilk yarısını güzel yerde kapatırız. UEFA Avrupa Ligi'ne de gidiyoruz. Umarım gruptan çıkarız ve devamını da dileriz. Evet, 1 Ocak 2023 gösteriyor takvimi. Hemen
Music licensing reimagined.
Lafı uzatmadan geçelim. Menajer puanımız 68 olmuş. 4. sıradayız ligde 42 puanla liderle 9 puan fark var. Olimpik Lyon ve güzel bir veri bence. 4. sıradayız yine. Yani yükseleceğimizi düşünüyorum oyuncu reytingleri yükseldikçe. Şimdi bakalım diğer kupalarda ne yapmışız? Süper Kupayı kim almış? Manchester City Milan'ı 5-4'te penaltılarla geçmiş ve kupanın sahibi olmuş. Şampiyonlar Ligi'nde yokuz biz. UEFA Avrupa Ligi bakalım gruptan çıkmış mıyız arkadaşlar? Evet, gruptan çıkmışız. Lazio ile eşleştik. Bakalım gruptan ikinci sırada 13 puanla ikinci sıradan çıkmışız. Güzel veriler bence. Sadece bir mağlubiyet almışız. Bir de beraberlik. O da Leipzig'e karşı galiba. Evet, Leipzig'e karşı olabilir. Güzel veriler. Şimdi kadromuza da bir bakalım. Kadromuz bu şekilde arkadaşlar. Hakan Çalhanoğlu, Enes Ünal yükselmiş burada. Cengiz Ünder yükselmiş. Okay Yokuşlu 84 olmuş. Ozan Kabak yükselmiş. Zeki Çelik yükselmiş. Emre Taşdemir de yükselmiş. Güzel veriler bence. Abdülkadir yükselmiş. Ahmet Kutucu yükselmiş burada. Halil Dervişoğlu kadro dışı olmasına rağmen oyuna girmiş galiba. Evet, oyuncu verilerimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bireysel verilere de bir bakalım. Bireysel verilerde yine Enes Ünal 15 gol 2 asistle oynamış. Cengiz Ünder 13 gol 5 asist oynamış. Güzel veriler. Hakan Çalhanoğlu 9 gol 5 asist. İrfan Can Kahveci 5 gol 3 asist. Yusuf Yazıcı 5 gol 3 asist oynamış. Yani güzel veriler bunlar. Şimdi bu kış transfer döneminde bakalım nasıl bir transferler yapacağız. Onlara bakalım şimdi de. Evet arkadaşlar, transferin son günü ve Ahmet Kutucu maalesef serbest kalma bedeli ödendi ve gitti. Yani tutmak istemedim. Çünkü morali bozuk diye gösteriyor. Ve onun yerine de bir tane genç bir forvet almak istiyorum. Metehan Güçlü 5 milyon euroya. Evet, kabul ettiler ve Metehan Güçlü'yü alıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar transferlerimizi yaptık. Bir tane transfer yaptık galiba, yanlış hatırlamıyorsam. O da Metehan Güçlü. Şimdi oyuncu ilk 11'imizi yerlerimize koyalım. Uğurcan Kale'de, Mert Müldür'ün yerine Zeki Çelik, Serdar Aziz'in yerine Çağlar, Mert Çetin'in yerine Ozan Kabak geçiyor. Emre Taşdemir'in yerine Umut Meraş geçebilir ama Emre Taşdemir'in de overall yüksek. O yüzden Emre Taşdemir kalacak. Dorukhan Toköz'ün yerine Okay Yokuşlu. İrfan Can kalsın. Yusuf Yazıcı kalıyor. Halil Dervişoğlu'nun yerine Enes Ünal. Cengiz'le Ömer değişiyor ve yerlerine sol kanatta Hakan Çalhanoğlu'yu koyuyoruz.
Artlist.io.
Şimdi İrfan Can Kahveci'yi böyle yapalım. Enes Ünal zaten forvet. Cengiz Ünder ve Hakan Çalhanoğlu. Şimdi yedekleri de bir düzenleyelim. Mert Çetin'in yerine Serdar Aziz geçecek.
Music licensing reimagined.
Dorukhan Toköz kalabilir. Ondan sonra Berkay Özcan kalabilir. Doğukan Sinik, Halil Dervişoğlu. Evet. Bu şekilde çıkıyoruz arkadaşlar. Ligin ilk yarısını böyle bitirdik ve ikinci yarıyı bakalım nasıl bitireceğiz? Sezonun sonunu nerede göreceğiz? Lazio maçımız da var. Şimdi o maça gidelim. Arkadaşlar ilk maç Lille Lazio son 32 tur ilk maç evimizde ve hemen maça geçelim. Bakalım ilk maçı nasıl bitiriyoruz? 1-0'la İrfan Can Kahveci'nin golüyle bitiriyoruz ve avantajlı skorla İtalya'ya gidiyoruz. İkinci maçtayız. İkinci maç Lazio'da ve ilk maçın avantaj skoruyla bakalım ikinci maçı ne yapacağız?
Music licensing reimagined.
3-1'lik skorla geçiyoruz arkadaşlar ve bir sonraki son 16 tura yükseliyoruz. Gerçekten yine burada da İrfan Can Kahveci atmış. Cengiz Ünder ve Hakan Çalhanoğlu'nun golleriyle bir üst tura yükseliyoruz. Bakalım bir sonraki turda kimle eşleştik? Evet, son 16 tur. İlk maçımız Wolfsburg'la Lille Wolfsburg. İlk maç evimizde.
Artlist.io.
Evimizdeki maçı bakalım nasıl bir skorla geçebilecek miyiz? Onu göreceğiz ve 3-2'lik skorla geçiyoruz arkadaşlar. Ve Almanya'ya avantajlı skorla dönüyoruz. İkinci maçtayız ve ikinci maç Wolfsburg'la oynuyoruz. Almanya'dayız. Hemen maça geçmek istiyorum ben. İlk maçın skoru 3-2 idi. Avantajlı skorla döndük Almanya'ya. 2-1'lik skorla maalesef geçemiyoruz galiba. Çünkü deplasman golü var burada. 3-2 Wolfsburg atmıştı. Burada da 2-1 galip gelmiş. Evet, maalesef son 16 turunda kaybediyoruz UEFA Avrupa Ligi'ni. Üzüldük tabii ki de ama bizim ana hedefimiz Şampiyonlar Ligi'ydi. Onu kazanmak için bütün çabamızı göstereceğiz. Bu oyuncuları deniyoruz tabii ki de.
Sezonun sonuna gidelim şimdi de. Evet, 1 Haziran 2023 arkadaşlar, takvim onu gösteriyor ve ligin sonuna geldik. Bakalım ligde ne yapmışız? 56 menajer reytingle ligi 4. sırada bitirdik yine. Yine UEFA Avrupa Ligi'ne gidiyoruz ama bu sefer 80 puanla bitirdik. 79 gol atmışız. Yani bu sefer Olimpik Lyon 106 puanla şampiyon olmuş. Paris Saint-Germain hegemonyasına dur demiş ve ligden düşenlere de bir bakalım. Auxerre, Toulouse ve Guingamp ligden düşmüş. Bakalım diğer kupalarda durum ne? Fransa Kupası'nda Olimpik Lyon Monaco karşılaşması oynanacak. Biz bakalım nerede elenmişiz. Monaco'ya penaltılarla 4-3 elenmişiz arkadaşlar. Lig Kupası'na bakalım. Lig Kupası'nı da Olimpik Lyon almış. Yine Paris Saint-Germain'i 3-2'lik skorla, biz nerede elendik? Olimpik Lyon'a 3-0'lık skorla elendik maalesef. Süper Kupayı City aldı demiştik. Şampiyonlar Ligi'ni kim aldı? Barcelona 2-0'lık skorla almışlar. UEFA Avrupa Ligi'ni kim aldı? Chelsea almış. Leipzig burada bizim gruptan Leipzig çıkmıştı. İlk sırada, biz de ikinci olarak çıkmıştı. Yani bravo onlara da. Chelsea 2-1'lik skorla UEFA Avrupa Ligi'ni kazanmış. Şimdi oyuncu istatistiklerine bir bakalım. Evet, gol kralına bakıyoruz Lig 1'de. Enes Ünal 20 gol, 30 gol, 30 maçta 20 gol, 7. sırada. En Nesri 38 maç 30 golle oynamış. Asistlerde Golovin var. 1. sırada 18, 38 maçta 12 asist. İrfan Can Kahveci bizden 5. sırada 10 asistle. Kalecilerde Areola ilk sırada. Bizim Uğurcan Çakır 9. sırada. Fransa Kupası'nda kalecilerde Lecomte, asistlerde Reyna Adelaide, gollerde de Reyna Adelaide. Lig 1 Fransa Lig Kupası'nda Jota, asistlerde Dembele, kalecilerde Areola olmuş. Bakalım şimdi de bizim kadromuza da bir bakalım. Reytinglerde bir değişme olmuş mu? Reytingler böyle arkadaşlar. Hakan Çalhanoğlu düşmemiş daha. Enes Ünal 85 olmuş. İrfan Can yükselmiş. Ozan Kabak burada sakatlanmış.
Zeki Çelik yükselmiş. Yedeklerden bakarsak Halil Dervişoğlu yükselmiş. Bunun potansiyeli çok yüksek. Transfer tekliflerinde de bulundu ama ben red teklifini verdim. Çünkü benim için çok önemli bir oyuncu Halil Dervişoğlu. Kadromuz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi de bireysel verilere de bir bakalım. Evet, bireysel verilerde de 27 gol 6 asistle Enes Ünal ilk sırada yine. Cengiz Ünder ikinci sırada 24 gol 9 asistle oynamış. Güzel veri iki oyuncu içinde. İrfan Can Kahveci 15 gol 12 asistle oynamış. Hakan Çalhanoğlu 12 gol 6 asistle oynamış. Yusuf Yazıcı burada çok düşük. Geçen sezon güzel veriler çıkmıştı. 8 gol 5 asistle oynamış bu sezon. Çağlar 4 gol 1 asistle oynamış. Oyuncu verilerimiz bu şekilde arkadaşlar. Bu videoyu da burada sonlandırmak istiyorum. 4. sezonda böyle bitirdik arkadaşlar. Önümüzdeki sezonda da, yani 5. sezonda da UEFA Avrupa Ligi'ne gideceğiz yine. Yine de başka Merih Demiral'ı belki geri alabiliriz. Onun dışında bazı yine Türk transferleri yapacağız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like tuşuna basmayı, yorumlarda belirtmek istediğiniz önerileri belirtebilirsiniz. Yeni keşfettiyseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 5. sezonda görüşmek üzere. Hoşça kalın.